Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün yine Brawl Stars oynayacağız. Yanımda yine Oyuncak Diyarı var. Ve bugün size yeni Brawler'ı göstermek istiyorum. Stu. Yeni çıktı. Kupa yolundan alabilirsiniz. 10.000 kupada. Daha hiç oynamadım size göstermek için. Önce bir deneyelim nasıl bir şeymiş. Şimdi girdik buraya. Şöyle uzak menzilli biriymiş. İki tane atışı var. Ne kadar hasar veriyor? 600, 600, 600 artı 600 eder ki 1200. Ultisi neymiş? Koşma. Arkasından ateş bırakıyor. Tek atışta ultisi geliyor. İyiymiş. İyiymiş. Çok hasar vermiyor ama güçlendirince hasar verir diye düşünüyorum. Ya iyiymiş. Şimdi hemen çıkalım. Seçelim. Önce bir dükkana bakalım. Stu puanı 4 tane. Ne yapacaksam 4 taneyi. Ve çok üzüldüm, bunu başaramadım. 3 kere daha kazanmam lazımdı ama yapamadım. Ama gördüğünüz gibi Oyuncak Diyarı başarabildi. Hemen çok konuşmadan tura başlayalım. Evet arkadaşlar, tura girdik. Stu'la ilk turum. Şimdi kutular biraz çabuk gidiyor. Şimdi hoppa. Umarım çok güçlenebiliriz. Haydi yavrum. Kaç. Yandaki şeyler renkli. Onu da bilmiyordum. Bir uzun zamandan beri Brawl Stars oynamadım. Çok şeyim var zaten daha ismine. Görevim. Öldü. Kaçmam lazım. Tomar 753. Allah. Kaç kaç. Sen neredesin can dostum? Kenarda geziyorsun. Ölmüşsün.
Hadi. Öldürdük. Öleceğim birazdan. Başarabiliriz bunu. Allah. Şurada kenardaki şeyi alalım. Dur şurada bekleyeyim. Çok heyecanlıyım şu an. Yes. Çok kolay oldu. Gerçekten çok iyiymiş Stu. Stu. Ya da nasıl diyeceksiniz işte. Bir daha oynayalım. Oh. Şimdi yeni bir tura girdik. Hemencik hemencik. Şöyle gelelim. Sen o can dostum. Yardım et. Oh. Geber. Özür dilerim. Yavrum. Yine yeni bir tura girdik. Deminki çok güzel olmayan şeyden sonra. İsmini unuttum. En son ne diyordum? Ha, uzun zamandan beri Brawl Stars oynamamıştım. Görevlerimden anlaşılıyor. Bu turdan sonra gösteririm size. Çok görevim var. Çok çok. Bırak ben alayım can dostum. Kaç. Sprout'u hiç sevmiyorum. Biri onu oynayabilirse çok iyi oynar. Ben çok iyi oynamıyorum. Abo. Bibi onları hallediyor tek başına. Emzik de orada. Can dostum gelsene. Öldür onu. Kaç kaç. Onunla birlikte gitme, kaç. Ultini at. Ah. Ah. Can dostum. Neden? Evet arkadaşlar, demin turdaki dediğim gibi şimdi görevlerimi göstereyim. Şurada 22. Şeydeyim. İşte siz bilirsiniz ne demek istediğimi. Ve burada gördüğünüz gibi bir sürü görevim var. Çok zamandan beri oynamıyorum.
İşte böyle olur. Belki videonun sonunda daha şey oynarız. Şu ismini büyük oyun. Tamam o zaman şimdi hemen tura başlayalım. Tura girdik yine. Hep aynı şeyi söylüyorum. Hep çok sıkıcı oluyorum. Neden böyle bilmiyorum. Evet. Oyunum takıldı bir. Jesse, Jesse, ah. Oh, burada şey geliyor. İsmini unuttum. Colette. Colette'cik. Geliyor. Geliyor, geliyor. Kaç. Kaç. Kaçtık. Oradan bak biri çıkacak. Sana söyleyeyim. Heh. Çıkmadı. Oh. Oh, gel buraya amcayı. Hop. Hop hop hop. Şu an çok şey sıkıştırıyorlar beni. Korkuyorum. Yardım edin bana. Sen ne yapıyorsan orada? Olmadı. Olamadı. Şimdi hemen yeni bir tura girelim. Hadi yeniden oynamaya bas. Hadi hadi. Bir dahaki turda merhabalar diliyorum size. Sen aşağıdaki kutulara git. Aferin. Şimdi hop. <laughs> Ah. Başka oyun getirmeyi düşünüyorum ama hangi oyunu getireceğimi bilmiyorum. İşte o kadar. Devamı yok. Yok yok yok. Nasıl öldün? Yusuf amcadan. Ben ona şimdi böyle bir güzel kızayım. Yusufcuğum. <laughs> Bu kadar şey yeter ismine. Gevezelik.
Evet arkadaşlar, demin kardeşim girdi. Sesi duysa özür dilerim. Rahatsız etmeye açalım. Ve hemen tura girelim. Evet arkadaşlar, şimdi tura girdik. Haydi. Başarabiliriz bunu. Orada bir Stu daha var. Öldüm. Lütfen kaç. Kaç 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 kaç. Haydi. Haydi dostum. Şimdi sen göreceksin gününü Gale. Gale, Gale. Gale, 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 Gale. Yürüyemedim. Öl. Şurada aşağıda şey var. Sen al. Onu da ben alayım. Ben kaçayım. Korkuyorum. Korkuyorum. Tik. Öldüm. Kaçsana, ne yapıyorsun? Arkadaşlar şimdi turdan çıktık. Ve bir dahaki seviyeye geçtim. Bakalım bir şey çıkacak mı? Ve Penny'nin aksesuarı çıktı. Penny topunu patlatır. Bu patlama duvarlara parçalar ve yakındaki düşmanlara 1500 hasar verir. Maç başına kullanım hakkı 3. İyi. Yeni bir şeyimiz oldu. Ve şimdi turdan çıkınca gördüm. Önce bir basalım üstüne. Sinir ediyor böyle kırmızı olunca. Ve turdan çıktığımdan sonra fark ettim ki bir mega kutucuk alabiliyoruz. Bu mega kutucuk, aslında şunu almak isterdim ama yeterince yıldız puanım yok.
Bu kutucuğu alıyoruz. Siz görmüyorsunuz ama şu an burnumla çalışıyorum. Ve 5. Bir şey çıkmadı. 6 olunca bir şey çıkıyor. Yani çok üzüldüm. Demin oyuncak diyarına 7 yazıyordu. Yani iki şey çıktı. B'nin aksesuarı. Durun. Nerede? B, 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 B. B'nin aksesuarı. Şu çıktı. Şu aksesuar. Ve Nani çıktı. Ve şimdi son tura giriyoruz. Arkadaşlar son tura geldik. Ve hep beraber gidelim. Oh oh oh. Ziyafet. Ziyafet var. Ziyafet. Haydi. Başarabiliriz. Sen öldün yine. Hop. Olmadı. Ah. Acıdı. Hemen senin gelmeni bekleyelim. Tik. Tik. Hadi içecek. Daryl var. Daryl. Haydi. Benim kaçmam lazım. Öldüm. Kaybettik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.